Biz bu dünyaya gəlmədən əvvəl bəlli yaradılış mərtəbələrindən keçib bura gəlirik.
Çok şükür.
Biz niyə bu dünyada bu keçdiyimiz mərtəbələri xatırlamırıq? Xatırlasaydıq bu nəfslə mücadiləmiz, dünyada yaşamağımız daha rahat olmaz mıydı?
Hayır, olmazdı. Çünkü mesela hocam öyle anlatıyor. Yemek diyor, nohutu koyarsın. Ne yaparsın? Haşlıyorsun nohutu. Ara sıra birer bardak soğuk su ilave edersin. Çünkü pişmez. İşte o gaflet sularını arada yaşamazsak şu vücut pişmez. İdrak ise yavaş yavaş gelişecek. En güzel örneği. Kur'an bana bir kere de indi, hadis-i şerif. Kur'an bana yavaş yavaş indi. Kaç senede. Bu ne demek? Peygamber Efendimiz Kur'an'ın hakikati. İçine manası bir kere de indi. Ama bu vücut organlarının idraki yavaş yavaş.
Yəni bu mərtəbənin gərəyi budur.
Evet, evet.
Endiyimiz bu mərtəbənin gərəkləri budur.
Yani idrak etmeyi ve onu zevk haline getirmesi için onun yavaş yavaş pişmesi lazım. Birden pişerse yanar kız. Yanınca meczup olur. İdraksizlik güzel bir şey değil.